Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Marmaris'ten güneşli bir havayla selamlıyorum sizi. Güzel bir borsa gününde olmak dileğiyle açıyorum yayınımı. Bakalım şu ana kadar yani sıfır on dört eksideyiz şu dakika itibariyle. on yedi Ocak Çarşamba saat on bir sıfır üç arkadaşlar. Hocam çok mu erken çekiyorsunuz videoları acaba derseniz, yani günün ilerleyen saatlerine şöyle bir kılavuzluk yapabilmek amacıyla mümkün olduğu kadar evet erken çekmeye çalışıyorum. Ve bir an önce de bu gündüz videosu işini bitirip kendi işlerime odaklanmak istiyorum arkadaşlar. Yani ben akşama kadar borsayı takip eden, gündemi takip eden, bununla ilgili paylaşımlar yapmaya çalışan bir insanım biliyorsunuz. Dün ben bir video yayınladım. Borsamızda sevdiğim üç tane şirket diye. Onlardan birisi Aygaz'dı örneğin arkadaşlar. Aygaz sabah açar açmaz ne yaptı? Devre kesti. Yani bilemiyorum arkadaşlar. Yani beni yanlış mı tanıyorsunuz? Yanlış mı yorumluyorsunuz? Ya da farklı algılamalara yol mu açıyorum bilmiyorum ama size hep söylediğim bir şey var. Bakın arkadaşlar, benim bir grubum yok. Arkamda binlerce, on binlerce takipçisi olan bir destek yok. Yani ben hadi bunu alıyoruz deyince arkamdan hemen o hisseyi alacak binlerce insan yok arkadaşlar. Ben aldığım ve verdiğim eğitimle, yani tırnaklarımla, yani bilgi becerimle bir yerlere gelmeye çalışan bir insanım. Dolayısıyla yani ne oldu sabahleyin? Bu hisseyi sabahleyin birileri atladı belli ki. Aygaz tahtacısı da ne yaptı? Devreyi kesti. Eksi beşi çakıverdi. Borsa böyle bir yer arkadaşlar. Yani siz hiçbir mekana düstursuzca, selamsız, sabahsız kapıya tekme vurup giremezsiniz. Özellikle borsada bunu yapamazsınız arkadaşlar. Yaptırmazlar. Size ben sürekli ne diyorum? Kademeli, kademeli, kademeli. Yani bizler küçük yatırımcıyız. Ben de küçük yatırımcıyım arkadaşlar. Yani ben bir hisseye giriyorsam, ayrıca şunu söyleyeyim ben. Oradan buradan, videolardan, Twitter'dan duyduğunuz hisselere yani giriyorsunuz, ediyorsunuz biliyorum ama benim dediğim hisselere girmeyin arkadaşlar ya. Sizden istirham ediyorum. Kesinlikle benim adını ağzıma aldığım, övdüğüm, yani iyi dediğim şirketlere girmeyin arkadaşlar. Oturun, izleyin. Kendi süzgecinizden geçirin. Daha sonra kararlarınızı kendiniz verin. Sizden rica ediyorum, istirham ediyorum. Hatta yalvarıyorum size arkadaşlar. Ha tabii ki bu benimle de alakalı olmayabilir. Yani sabah birileri de girmemiş olabilir. Onu da bilmiyorum ama ben böyle bir şeyler olabileceğini tahmin ettiğim için bu konuşmayı yapmak istedim açıkçası. Yani şu an günlükte karşımda duran mumu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Aşağıya mükemmel bir ince wick bırakmak suretiyle ne oldu? Neredeyse artıya geçiyordu hisse. Şu an sıfır kırk üç ekside. Bizim finansal özgürlük yolunda yüz hisse projemizde biliyorsunuz takip ettiğimiz yüz tane hissemiz var arkadaşlar. Yani buraya mümkün olduğunca iyice seçerek hisse almaya çalışıyoruz. Zaten arada çürükler gördüğümüzde ya da ben kendimce gördüğümde elemeye çalışıyorum. Zaman zaman listede değişiklikler yapıyorum biliyorsunuz. O yüzden lütfen kale alın arkadaşlar bu söylediklerimi. Hiçbir sahteci Size öyle bodoslama para kazandırmayacaktır. Ha, bir grup olsaydım ben, bir grubum olsaydı ya da gruplardan görüyorsunuz zaten dün takipçim biri yazmış, bugün bütün hisselerim tavan oldu demiş. Yani o gruplarda olabiliyor böyle şeyler. Ancak bu kanalda bu tarz şeyler yok arkadaşlar. Bu kanal eğitim üzerine uğraşıyor, temel analiz üzerine uğraşıyor, grafik eğitimi vermek üzerine uğraşıyor. Dolayısıyla o tarz hareketleri istirham ediyorum. Bu kanalda hiçbir zaman beklemeyin ve buna kesinlikle yatırım yapmayın arkadaşlar. Borsamıza bakalım neler oluyor. sıfır yirmi sıfır yirmi bir eksiye gelmiş durumda şu an itibariyle. Bu kez alttan alayım diyorum. Şöyle alttan yukarı doğru gitmeye çalışayım. Göze batan hisselerde neler varmış ama öncelikle X Bank'a bakalım isterseniz. Buyurun, bütün bankalar artı arkadaşlar. Bugünlerin revaçta hissesi İş C T R. İş C T R'yi yakından takip ediyorum ben. Bir O B A görüntüsü var mı? Var ama güzel haberler geldiğinden dolayı bu O B A'yı yukarı W ile bozup çıkabilir tabii ki. Bugünün güzeli bankalar, onu söylemek isterim. Bugün çarşamba zaten alengirli bir gün. Yani bugün bankalar da kötü olursa işimiz gerçekten çok zor olur diye düşünüyorum. Ve bir anda sıfır yirmi altı eksiye gitti borsamız. Bakın ben şöyle saatlikte iki tane sarı çizgi attım. Onu takip ediyorum arkadaşlar. Bu sarı çizgimiz sabah yukarıdaydı. Şöyleydi arkadaşlar. Ama sabah aşağıya yaptığı hareketle ben bunu bu bölgeye almayı tercih ettim. Çok bir mahsur görmüyorum. Yani şuradan yukarı hareket yapsa, şu sarıyı böyle de alsam, yani bir bayrağa da bürünse, üçgene de bürünse, neye bürünürse bürünsün, yeter ki bir yukarı gidiş formasyonu yapsın diye duacıyım açıkçası. Peki seçeneklerimiz arasında neler var? Düşeceksek eğer arkadaşlar, seçenekler arasında düşen beyazımıza değip yukarı kalkmak bir ihtimal. Yani şuradan şu hareketi yapması bir ihtimal, onu söyleyeyim. O zaman da der ki adam buraya ben ne güzel toba yaptım der. Veyahut bunları geri alacak olursam bunu biraz daha aşağıya indirmek suretiyle şu bölgede biliyorsunuz yirmi bir ve elli E M A'mız var. Onlara deyip yedi bin yedi yüz civarlarından yukarı kaldırabilir. Tam rakam vermeye çalışayım. yedi bin yedi yüz yetmiş üçler civarlarına tekabül ediyor arkadaşlar. Böyle bir şey de yapabilir. Bunlar aşağıdaki olasılıklardan bazıları arkadaşlar. Yukarıda ne durumdayız derseniz şu bölgede regresyon trendimizin üstü var. Yani sekiz bin yüz altmış dokuzda burası bize direnç. Şurada görmüş olduğunuz kırmızı kanalımız, rakamlar hemen burada yazıyor. sekiz bin yüz elli sekiz bin yüz on beş aralığı. Burası da bize direnç. Dolayısıyla yukarıda güzel dirençlerimiz var mı? Var. E bir de bugün çarşamba mı? Çarşamba. Yani bugün bizi sallama olasılıkları çok fazla. Bizim Buy and Sell Signal stratejimize göre sinyal üçteyiz arkadaşlar. Sinyal üç denenebilir bir boyuttur biliyorsunuz. O bakımdan değerlendirebilirsiniz. Ancak hisselerimizde durumlar ne? Onlara da bakmak durumundayız açıkçası. Bir anda borsa sıfır otuz eksiye gelmiş durumda.
Bugün kafeinle bir ortaklık yanılmıyorsam anlaşması haberi düştü Kapa. Onunla birlikte direkt tavan açtı zaten. Kafein günün tavan hisselerimizden birisi oldu. Onu başta belirtmek isterim. Yani kafein yatırımcılarına hayırlı olsun arkadaşlar. Zoren'den başlayayım şöyle. Yani aşağıdan yukarı gitmeye çalışayım. Grafiği de günlüğe alayım. Bir yandan yakın takip yapacak olan arkadaşlar da yapabilsin diye. Hala düşen regresyon kanalımızda devam ediyor Zoren. Henüz bir al verme sinyali yok arkadaşlar. Yunsa ne durumdaymış? Yunsa düşen regresyon kanalımızın üst çizgisinde ve şurada gördüğünüz iki tane aqua çizgimiz var. O da bir kanal. Onun üst çizgisinde debelenip duruyor. Buralar alım yeri değil, biraz daha yukarı attıktan sonra belki denenebilir diyebilirim arkadaşlar. Bu sene Avrupa Merkez Bankası'ndan az önce açıklama geldi. Bu sene faiz indirimi düşünüyorlarmış. O yüzden Vesbe ile yakın alakalı haberler aslında bunlara bakarsanız ama Vesbe de şu şekilde bir kanal içerisinde, regresyon içerisinde, E M A'ların üstünde ama hareketine devam etmeye çalışıyor. sıfır seksen altı eksi de arkadaşlar. Tüpraş hep söylüyorum ben güçsüz, daha da güçsüz olmasını beklediğim hisselerden birisi ama belli de olmaz. Koca Tüpraş vurup yukarı şu dirençleri kırıp yukarıda gidebilir tabii ki. Bunu da bilemeyiz arkadaşlar. Teknosa'ya bakmak istemiyorum. Onu ilk fırsatta ben takip listemden çıkacağım arkadaşlar. Yani o hisseyle yapamayacağım. Ben sevmiyorum ben Teknosa'yı. T A V Havalimanları güzel bir artışa imza attı. Yani yüz liradan yüz yirmi dört liraya gelmiş durumda ki yüz yirmi yedi sekseni de görmüş. Burada bugün küçük bir dinlenme hareketi içerisinde. Buraya bir sağ omuz yapmak isteyebilir mi? Tabii ki isteyebilir. Bunu da yatırımcıları takip edebilir açıkçası. Şok marketler ne durumda derseniz düşen regresyon kanalını henüz yukarı kırmış değil arkadaşlar. Şok marketler bunu yukarı kırdıktan sonra E M A'ları da yukarı verdikten sonra takip edilebilecek hisselerden birisi. Orge dün güzel bir yükseliş yaptı. Şurada görmüş olduğunuz regresyonumuzun üstüne görüyor musunuz? Deyip geri gelmiş durumda. Yani geri alırsam ben buyurun tam oraya deyip geri gelmiş durumda. Bugüne uzatınca formasyonda ufak bir değişiklik oluyor. Şu zirvesi biraz da yukarı gitmiş oluyor açıkçası. Şöyle yukarı doğru gidecek olursam neler var? G S D H O var mesela. G S D H O burada bir Tobo çalışması yaptı. Kızıldeniz'deki şeylerle yani olaylarla biraz ilişkilendirmeye çalışıyorlar bu şirketin durumunu ama çok alakası var mıdır yok mudur bunu araştırmak lazım ya da şirketi arayıp sormak lazım. Bunların kendilerine etkileri ne boyutta diye arkadaşlar. Gesan eksi bugün sıfır elli altı eksi regresyon trendinin üstüne çıktı ama bu yukarıda hareketine devam edemiyor açıkçası. İçeride girmek üzere zaten. Froto ne durumdaymış? Froto regresyon trendinin üstüne değmiş. Gördüğünüz gibi oradan hafif boynunu aşağıya bükmüş durumda. Ekpro'ya bakmıyordum ne zamandır. Bir Ekpro'ya bakalım şöyle. O da regresyon trendimizin yani düşenin hala içerisinde hareketine devam ediyor arkadaşlar. Bunun yukarı kırılımı takip edilmeli ama gördüğünüz gibi zirvelerdeki hisselerden birisi çok da düşmemiş. Şu an görüyorum Borusan yüzde iki yapmış. Hala düşen regresyonumuzun içinde arkadaşlar. Yani bu hareket çok daha güçlenmeli ki Alım adına bir şeyler yapılabilmeli. Ben bununla ilgili son zamanlarda bir video çekmiştim. O videoyu izleyebilirsiniz. TradingView'da paylaşımlarda bulunmuştum. O kapsamda bu hisseyi değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum açıkçası. Brisa güzel gidiyordu. Şu düşeni de kırmıştı. Şöyle bir regresyon trendimiz var. Onun tepesinden ortasına doğru hafifçe gelmiş durumda. Çok önemli de bir hareketi yok. A R D Y Z yüzde beş yapmış. Zirvedeki hareketlerine devam ediyor arkadaşlar. Şu şekilde burada ikili tepe vardı. Yalnız A R D Y Z dediğim gibi öyle ikili tepe falan filan dinleyecek bir hisse değil. yüzde beşi ya da tavanı bir grup hareketiyle çakacak hisselerden birisi. Bunu da biliyoruz arkadaşlar. Aksa çok hızlı hareketler yaptı. Yani o bölgeye doğru hep bu hızlı hareketleri yapıyor ve oradan aşağıya geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buyurun. O bölge neresi? Yani şu kırmızı kanal diyorum ben. Siz ne derseniz deyin ama şöyle doksan altı kırk beş doksan üç yetmiş aralığına ben bir kırmızı kanal atmışım. Yani o kanalın üzerinde durmadığı sürece herhangi bir yükseliş hareketinden bahsedemeyiz Aksa için. Yine o bölgenin üzerine atıp ince mumlarla çok hızlı bir şekilde aşağıya çakmışlar hisseyi. Bugün Fener yüzde dört elli artı. Fener güzel, Galatasaray o kadar değil maalesef. Yayla Gıda'ya bakayım. Yani birçok hisseye dün bakmıştım biliyorsunuz. Dünkü videoyu da izleyebilirsiniz. Yayla Gıda düşeni yukarı kırdı. E M A'ların iki tanesini altına aldı. İki tane daha yukarıda E M A'sı var. on beş yirmi dokuz üzeri daha güzel olacaktır. Güçsüz hareketlerine yani bugün yüzde iki artı da, dün de yanılmıyorsam yüzde iki civarı artı yaptı ama çok da güçlü değil. Çok da güçlü durmuyor açıkçası. Dün güzel prim veren Ülker'e görüyorsunuz. Çok K Y dolduysa Ülker çakar arkadaşlar. İçinde K Y doluyken giden hisselerden birisi değil Ülker. Bunu öğrenmediyseniz lütfen öğrenin. Ancak hocam düşeni kırmış işte onay alıyor da diyebilirsiniz bunu. Yani ne derseniz deyin siz bilirsiniz ancak benim söylediğim şu: ülkenin içinde K Y doluysa Ülker gitmez arkadaşlar. Öyle bir hisse olduğunu düşünüyorum ben bunun. Enerjisa ne alemde, düşeni kırdı yukarı gidemiyor. Yani gördüğünüz gibi kırk dokuz kırk sekizde şu an elli lirayı görmüş bakın. elli lirayı gördükten sonra borsa hafif geri gelince ilk geri gelen hisselerden birisi de Enerjisa olmuş. Ancak şurada üç tane yan yana mum oluşmuş. Şu seviye, yani buranın altına gelmese iyi olur aslına bakarsanız. kırk dokuz elli. kırk dokuz ellinin üzeri güzel bence. Şu yükselen regresyonumuzun da ortası da bize destek olacaktır. Orası da kırk dokuz kırk ikilere tekabül ediyor. Bu bağlamda takip edebilirsiniz Enerjisa'yı arkadaşlar. A G Hol yüzde bir artıydı ama sıfır yirmilere gelmiş. Onu da yani şöyle büyük grafiğini göstereyim ben. Sarı düşenimizin regresyon kanalımızın da üzerinde hareketine devam ediyor. Ben minik bir buraya regresyon attım. O bağlamda takip ediyorum. Yani sarıyı aşağı kırmayacak mı, kıracak mı o boyutta. iki yüz on beş altmış, iki yüz on beş ellilerin altına gelmese iyi olur diyebiliriz A G Hol için arkadaşlar.
İŞGEO bugün de yüzde beş yapmış. Yani hisse bodoslama gidiyor. Alttan ben söylemiştim arkadaşlar. Kademeli olarak alıp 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 küçük küçük biriktirerek yukarı gidilebilecek hisselerden olduğunu söylemiştim. Ben bunu bana yazan soran arkadaşlara da ifade etmeye çalışmıştım bunu. Dün de yüzde yedi yaptı. Bugün de yüzde beş. İki günde yüzde on iki on üç para kazandırmış durumda İŞGEO yatırımcılarına hayırlı olsun arkadaşlar. Enkai ne yapmış şöyle bakayım. Onu bu düşende takip ediyorum. Ben düşenimize henüz yanaşmış bir hali de yok açıkçası. Görüyor musunuz? Borsa bir anda, yani ben alttan yukarı doğru bakmaya başladım. sıfır otuzların üzerine çıkmıştı eksisi. Bir anda neredeyse artıya geçmek üzere hale gelmiş arkadaşlar. Ereğli şu şekilde bir regresyonumuz var. Bu regresyonda takip ediyorum ben bunu. Ancak yine de şu sarı düşeni çizdim. Bu şekilde bir üçgen hareketindeydi. Üçgeni aşağı verdi. Dolayısıyla bunu kaldırabilirim buradan. Bu düşeni yukarı vermeden de herhangi bir yukarıya doğru bir hareketten bahsedemeyiz. Ereğli'de şu anki pozisyonumuz bu. Regresyon kanalımızın tam ortası da bize destek. Yani kırk üç yetmiş sekiz. Buraya dikkat etmek, burayı aşağı vermesini istemiyoruz arkadaşlar. Şişe regresyon trendini dün uğraştı. Güzel de haber vardı ama yukarı kıramadı. Kırınca görüşmek üzere. Aselsan sıfır yetmiş. Onun da bir düşeni var şurada beyaz. Onu yukarı kırma noktası kırk sekiz kırka yükselmiş. kırk sekiz kırk üstünde daha güzel olacaktır. Sahol yüzde bir artıya geçmiş. Buyurun şu regresyon dahilinde takip ediyorum ben Sahol'ü. Bunu yukarı atması gerekiyor. Şu gördüğünüz beyaz çizgide güzel bir destek. Yani altmış yedi lira bu bağlamda takip edilebilir. Türk Hava Yolları ne alemde derken borsamız artıya geçti ya. Yani nasıl bir borsa gerçekten arkadaşlar? Anlaşılacak gibi değil. Ancak dün YouTube'da benim sevdiğim, takip ettiğim birisi var. O söyledi. Çok da mantıklı geldi. Pala dedi buradan sizin mallarınızı satmanızı istiyor. Eğer dedi satarsanız yukarı götürür. Satmazsanız dedi benim gibi ben satmıyorum dedi. O zaman dedi aşağıya götürür. Çok mantıksız da bir şey değildi arkadaşlar. Yani bu büyükler biliyorsunuz bizle kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyorlar. Onlar izin verirse biz mal alabiliyoruz. Tabii ki bunu günlük trade eden, sürekli al-sat yapan insanlar için söylüyorum. Uzun vadeli yatırımcılar için söylemiyorum. Borsanın en olgun yatırımcıları o uzun vadeli yatırımcılardır tabii ki. Ama onun dışında günlük trade edeyim, şuradan alayım satayım diyen insanlara da kar yaptırmamak için de elinden gelen her şeyi yapacaktır. Şu şekilde yükselen regresyon trendimizin dibini gördü. Hatta hafif altına gelir gibi yaptı Türk Hava Yolları. Oradan yukarı kalkmaya çalışıyor. Bunu becerebilecek mi? Beceremeyecek mi? Becerip de şu iki yüz yetmişe bir kez daha gidebilecek mi? Bunu merak ediyoruz. Buyurun. Şurası iki yüz yetmiş. Buradan bir daha döndü. Bir daha gelip ne yapacak? Onu merak ediyoruz. Ancak üçüncü kez ben Türk Hava Yolları'nın iki yüz yetmişlere gitmesi durumunda bu sefer biraz daha şanslı olduğunu düşünüyorum. Yani üç kez gelmek önemli bir şeydir diye düşünüyorum arkadaşlar. O bağlamda takip ediyorum Türk Hava Yolları'nı. Yine uzun bir video oldu. Kusura bakmayın. Akşam da otuz dakikalık bir video çektim. Yani o kadar uzatmak istemiyorum ama ben videoyu başlayınca bir şey oldu herhalde arkadaşlar.
Bir türlü sonlandıramıyorum. Bu videoyu hemen keseyim ben burada. Borsamız sıfır on iki sıfır on dört artıya geçmişken güzel bir şekilde ayrılalım. Akşam yine beğendiğim üç hisseye dair ya da iki hisseye dair bir video daha çekmeye çalışacağım. Akşam videosunda görüşmek üzere. Bol kazançlar, iyi günler, hepimiz için iyi şeyler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.